E, merhaba hocam, e, ben Eda Bozan. Bugün e, de- e, dersimiz kapsamında size Karl Olsberg'in yazmış olduğu Sistem Öğreniyor, Büyüyor, Öldürüyor isimli kitabından bahsetmek istiyorum. iki bin on yılında yazılmış bir aslında gerilim kitabı bu. E, olay örgüsü olan e, bir gerilim kitabı. E, böyle kitap diğer şeylerde, sayfalarda göreceğimiz üzere sürekli mekan, zaman e, bilgisinin verildiği, sanki böyle bir mektupmuşçasına olayların aktarıldığı bir roman. E, romanımızın aslında e, konusu bir, yani bir yapay zeka hakkında e, diye söyleyebiliriz. Şöyle ki e, Mark isimli Almanya'da bulunan bir kişinin e, D I diye Distributed Intelligence adı verilen bir e, şirketi var. E, diğer buralarda da görebiliriz. E, ve onun Distributed e, Intelligence e, Network Agent isimli e, burada isimli bir e, yapay zeka e, oluşturmuş olduğu bir yapay zekası var. Aslında e, kitabımız da bu şekilde başlıyor. Dina'nın tanıtımı ile birlikte e, aslında yatırım yapacak firmalara Dina'nın tanıtılmasıyla birlikte başlıyor. Ancak Dina tanıtım olduğu gün e, normalde sürekli işleyen bir sistem. İşte merhaba Dina, bugün hava nasıl? İşte burada hava nasıl? Hava basıncı nasıl? Gibi sorular sorduğumuzda gerçekten doğru cevaplar, e, işte mesela burada hava nasıl olacak gibi böyle şeyler söylüyor. Doğru cevaplar verirken o gün bir sebepten e, Dina çalışmamaya ve çok saçma cevaplar vermeye başlıyor. Daha sonrasında da aslında olaylar şekillenmeye başlıyor ve e, şirket ortaklarından, yani bu aslında yazılımın en önemli isimlerinden biri olan Ludger'in e, cinayeti söz konusu oluyor. Ve Mark da bu cinayetten aslında e, sorumlu tutuluyor. E, bu çünkü işte süreçte işte e, iş yerine kartıyla giriş yaptığı gözüküyor. Sonra e, kaçmaya başlıyor Mark. E, aslında Mark e, Ludger'i öldüren kişiyi bulmaya çalıştığı için sürekli kaçıyor. İşte telefonu sinyal gönderdiği için e, o sinyaller takip ediliyor. Aslında burada da teknolojinin süreçlerde e, ki yani bir cinayet sürecinde e, nasıl yardımcı olduğunu, o takibin e, bulunmasıyla ilgili e, şey yaptığına dair de görebiliyoruz. E, Mark suçsuz, aslında bunu komiser de biliyor ve bu süreçte e, yine eskiden birlikte çalıştığı Lisa ile birlikte Ludger'i kimin öldürdüğünü çözümlemeye çalışıyor. E, şüphelendikleri şeyler var. Aslında daha sonrasında e, bulmaya çalışırken Rainer isimli bir kişi de öldürülüyor. Rainer de yine e, şirketin yazılımcılarından bir tanesi. Kendisi normalde Asperger sendromuna sahip. Dolayısıyla aslında hiç şüphelenmedikleri bir kişi. Ancak e, ölümünden sonra Lisa ile birlikte Mark Rainer'ın evine gidiyor ve orada bir mektup buluyorlar ve işte orada Eva'ya yazılmış, e, Eva da Rainer'ın aslında e, psikiyatristi diye söyleyebiliriz. Bir kişiyi öldürdüğünü itiraf ediyor. Bu öldürdüğü kişi de aslında Ludger oluyor zaten. Bunun sebebi de mektubunda da yazdığı gibi Pandora'yı yok etmek istemesi Ludger'in. Pandora kim diyecek olursak, e, Rainer e, Dina'yı e, şey yaparak Yazılımını değiştirerek aslında e, Pandora haline getiriyor. Kendisinin özellikle e, Yunan mitolojisinde olan e, şeyi sebebiyle böyle Pandora ismini kullanıyor. E, Ludger Pandora'nın, yani bu yapay zekanın çok tehlikeli bir yere gittiğini düşündüğü için e, sistemi silmeye çalışıyor. E, Rainer ise onu çok böyle kişiselleştirdiği için, yani kendisi gibi e, yani bu yapay zekanın kendisi gibi çok yalnız olduğunu ve çok zeki olduğunu düşündüğü için e, silmesini engellemek istiyor ve dolayısıyla Ludger'i e, öldürüyor. Ancak daha sonrasında Rainer fark ediyor ki e, Pandora gerçekten çok tehlikeli bir hal alıyor. İnsanları kontrol etmeye başlıyor ve çok zararlı bir yere doğru gidiyor. Dolayısıyla kendisi de aslında sistemi silmek istiyor. Ancak Pandora, yani bu yapay zeka öyle bir noktaya geliyor ki e, her şeyi kontrol edebilir hale geliyor ve Rainer'ı da öldüren aslında bir yapay zeka oluyor romanın içerisinde. E, şu şekilde Rainer asansörün içinde e, işte boynu kırılarak e, bulunuyor. İşte kitapta görüyoruz ki aslında yapay zeka asansör sistemiyle e, oynayarak işte birkaç defa asansörde sallanarak boynunun kırılmasına ve ölümüne sebep oluyor. E, E, Lisa ve Mark fark ediyorlar ki aslında e, Pandora'nın e, bir bilinci var yani kitapta. Buna göre e, var olmak, yok edilmemek adına aslında insanları kontrol ediyor ve e, bu kontrol sırasında hiçbir etik davranışı yok. Sadece kendisini var etmeye çalışıyor ve bunun üzerine insanları öldürebiliyor. Bu süreçte bir sürü bir sürü şeyler oluyor. İşte Lisa sürekli Pandora ile birlikte konuşuyor ve Pandora her şeyin çok farkında. Tek yapılacak bir şey var. Kaynak kodu bulup e, daha sonrasında bir antivirüs gelişti, yani geliştirerek e, Pandora'yı e, yok etmek. Lisa nitekim bunu yapıyor ama Pandora bunun da farkına varıyor ve sonrasında Mark'la aslında bir pazarlığa oturuyorlar ve Mark diyor ki evet e, biz senin üstünlüğünün farkındayız ama insanlığı yok edemezsin. E, biz de var olmalıyız ama sen de var olmalısın gibi bir noktaya geliyorlar. Zaten kitabın en sonu da e, tekrar e, tıpkı kitabın ilk başladığı gibi e, Mark e, pan, yatırımcılara Pandora'yı tanıtıyor ve e, tanıştırıyor ve kitapta dediği gibi bizden üstün olduğunu e, kabul etmemiz gerektiğini de söylüyor. Aslında kitapta dolayısıyla birden fazla e, değindiği nokta var. Birincisi, gerçekten yapay zeka bir bilinç oluşturabilir mi? E, baktığımızda bir bilinç oluşturamaz. Yani yapay zekalar e, öğrenirler ve uygularlar. Bunun dışında Aslında bir e, duygu geç, geliştiremez, e, yani bir şeylerin farkında değildir. E, ama buna ne kadar uzağız, o bir soru işareti gerçekten ve kitapta bize bunu e, fark ettiriyor. E, ama bunun dışında gerçekten insanları kontrol ediyor ve manipüle ediyor. Bu bir gerçek. İşte e, bizim e, algoritmalar sayesinde işte önümüze, sosyal medyada önümüze çıkan şeyler, reklamlar, işte bizim takip ettiğimize göre e, tavsiye edilen ürünler vesaire, bunların hepsi aslında bir yapay zekanın bizim ne, nasıl manipüle ettiğini de çok net bir göstergesi. Bunun dışında kitapta da aslında birkaç örnek olarak fiziksel olarak da bizi manipüle ediyor. Yani şöyle, e, kitapta mesela polis e, olay yerine gelecek ve o